Evet çocuklar, diğer bir konumuz ise önemli olan arazi ölçüleridir çocuklar. Arazi ölçüleri bize normal alan ölçülerinin normal alan ölçülerinin yetmediği yerde kullanmamız için gereklidir çocuklar. Nedir arazi ölçüleri? Mesela büyüklerinizden duymuşsunuzdur. Şu kadar dönüm tarlamız var değil mi? Ekerler, şu kadar ar arsam var derler. Arazi ve arsa ölçüleri çocuklar ar ile başlar. Ar, dekar ve hektar diye büyür, tamam mı? Bunların en küçüğü ardır çocuklar. Bunların en küçüğü ardır. Yani şurasıdır. Ardan sonra dekar ya da dönüm gelir. Diğer bir adı da dönümdür çocuklar. Dönümün bir üstü de hektardır çocuklar. Eğer bir kişi benim bir ar arsam var diyorsa çocuklar, bir ar demek yüz metrekare demektir. Bakın, bir ar demek yüz metrekaredir çocuklar. Bir ar demek yüz metrekare. Eğer bir kişi benim bir dönüm arsam var diyorsa çocuklar, bu da bin metrekare demek. Yani bir dönüm demek sana bin metrekare demek yavrucuğum. Hektar demekse sana on bin metrekarelik arsası var demektir çocuklar. Öğretmenim bunları nerede kullanırız? Çocuklar bize arazi ölçülerini verir. Arazi ölçüsünden alana geçiş yapmamızı ister. Alana geçiş yaparken de bu dönüşümleri işte orada kullanırız. Arazi ölçülerinden alan ölçülerine geçişte kullanırız. Şimdi bakın beş dekar arsası varmış. Yani beş dönüm. O halde kaç metrekare? Hemen binle çarparsam bir, iki, üç, beş bin metrekaredir. Çocuklar şu kısımların pekişmesi için lütfen mutlaka yazın defterinize. Bakın arazi ölçüleri onar onar arttığını da zaten şu dönüşümlerden çok net görürsünüz. Bakın onar onar artıyor, onar onar da bölünüp azalıyor çocuklar. Evet, dört ar kaç metrekare? E ben biliyorum bir ar yüz metrekare ise dört tanesi kaç metrekare yapar bana? dört yüz metrekare. on beş dönüm kaç ar yapar? on beş dönümüm hemen aşağıya geldim. yüz elli ne yapar bana? Ar yapar. kırk bin metrekare kaç dönüm yapar? Ben bunu bine bölersem bir, iki, üç. O zaman kaç dönüm yaparmış? kırk dönüm arsası varmış. Hektardan diyor, bakın hektar kaç metrekaredir? E ben hektarı biliyorum. Bir hektar on bin metrekare ise yedi tanesi bana yetmiş bin metrekare yapacak mı? Evet. Tamamen dönüştürme. Yalnız şu bilgileri çok iyi bilmeniz gerekiyor. altı buçuk dekar kaç metrekare? Yani altı buçuk dönüm diyor kaç metrekare? E sen bunu binle çarpmak zorunda değil misin? Evet öğretmenim. E binle çarparsam ben bunu bir tane sıfır kurtarır, gerisi bana cepte kalır. Yani altmış beş yanına iki sıfır getirirsem altı bin beş yüz ne olacak çocuklar bana? Metre kare olacak. Devam edelim.
kırk ar kaç dekametrekare? İşte burası. Ben ne biliyorum? bir ar yüz metrekare. O zaman kırk ar bana, yani burayı yüz ile çarparsam bu kadar metrekare mi yapar? Yani getiriyorum kırkın yanına iki tane sıfır getirdim. Bu kadar ne bakın? Metrekare. Şimdi çocuklar ben metrekareden dekametrekareye çıkacağım. Çıkacağımda da iki sıfırı götürürsem sonucum nedir? kırk dekametre karedir çocuklar. Bakın hektardan desimetre kareye geçiş yapıyorum. Önce ben hektardan kime geçmeliyim çocuklar? Aradaki birimim ne olmalı? Metrekare. O zaman ben biliyorum bir hektar demek on bin metrekare. Yani dört sıfır yanına getirirsem o zaman dört sıfırın iki tanesi gider. O zaman benim arsam üç bin beş yüz metrekare mi yapar? Evet. E ben bir de desimetre kare hesaplayacağım. E bunun yanına iki tane de sıfır getirirsem bu kadar da desimetre kare yapar mı bana? Yapar arkadaşlar. otuz hektar kaç ar yapar diyor. E hektardan önce ben nereye gireceğim? Dekara gireceğim. Yani dönüme gireceğim. O zaman aşağıya onar onar gidersem üç yüz ne yapar bana? Dekar yapar, dönüm yapar. E üç yüzün yanına bir sıfır daha getirirsem üç binde ne yapar bana? Ar yapar arkadaşlar. iki dönüm kaç metrekare? Bir dönüm bin metrekare ise iki dönüm iki bin metrekaredir arkadaşlar. Bu kadar ar kaç hektar yapar? Bakın ardan hektara çıkış yapacağız. İki kat. bir, iki gitti. Ne kaldı bize? üç yüz hektar kaldı çocuklar. Bu kadar dekar kaç ar yapar diyor çocuklar. Bir kat aşağı ineceğim. Yani virgülüm buraya gelecek. Altı buçukta ne yaptı bize? Ar yaptı çocuklar. Evet. Hemen şu dönüşümleri yapalım sizinle. Bundan sonra pekiştiğini göreceksiniz. Evet. Dönüm, dekar, metrekare. Şimdi ben ne biliyordum? Şurası hektar. Hektar. H A A olarak geçer. Burası da A çocuklar. Yazamıyorum mouse'la. Burası dekar ya da dönüm. Da diye de yazılır. Burası da nedir? R arkadaşlar. Tamam mı? A olan da R. Şöyle R diyeyim. Evet, şimdi bakıyorum. Dönüm, dekar, metrekare istiyor benden. Bir kere altı dönüm demek bize altı bin metrekare mi demekti? Evet. üç dekar demek ne demek bana? Dekar da dönüm demek. E bu da aynı şey. Bu da bana üç bin metrekare yapacak mı? O halde toplamda kaç metrekare yapar o zaman benim arsam? dokuz bin metrekare. Ya da çocuklar ne derim? dokuz dönümlük arsam var derim. Evet, on beş hektardan dekar ve metrekare istiyor benden çocuklar. Şimdi diyorum ki ben bunları ara dönüştürsem ar. on beş hektar bir kat aşağı bir kat aşağı bin beş yüz ne yapar bize çocuklar? bin beş yüz ar mı yapar? Evet, ar yapar. bin beş yüz ar.
Peki altı dekarda bize altmış ar mı yapar çocuklar? altmış ar yapar. E peki ben bin beş yüzden altmışı çıkarırsam sıfır, ondan altı çıktı dört, dokuz, dört. Yani on beş binden altmışı çıkartırsam on dört bin dokuz yüz altmış ne yapar? Ar yapar çocuklar. Ar. Peki benden bunu metrekare istiyor. E ben bunun yanına iki tane de sıfır getirirsem kaç metrekare olduğunu hesaplarım çocuklar. Metrekare. sekiz ar kaç metrekareydi çocuklar? sekiz yüz metrekare. Çünkü bir ar yüz metrekare. sekiz tanesi sekiz yüz. Bir dönüm bin metrekare ise beş tanesi ne yapar bize? beş bin metrekare. E toplarsam tamamı ne yapar bize çocuklar? beş bin sekiz yüz metrekarelik arsamız var denir. Kaç metrekare? on sekiz dönüm ne yapar bize çocuklar? on sekiz bin. İşte bitti. on sekiz bin metrekareden yüz elliyi çıkartırsam elde ederim çocuklar. Metrekare yetmiş beş dönüm. Bir dönüm bin metrekare. O halde yetmiş beş dönüm bize yetmiş beş bin metrekare yapar mı? Yapar. üç yüz elli daka metrekare. Aşağıya iniyorum çocuklar. Metrekareye inerken yanına iki tane sıfır getirir miyim üç yüz ellinin? Evet, çünkü alan ölçüleri yüzer yüzerdi. Arazi onar onardı. O halde yetmiş beş binden otuz beş bini çıkarırsam geriye kalan kırk bin metrekare benim istenen cevabım olacaktır. Metrekare otuz hektar diyor. Ben bunun yanına dört tane sıfır getirirsem bu kadar metrekare miydi bana? Evet. Peki iki dekar yani iki dönüm demek de bana üç tane sıfır getirirsem iki bin miydi? E, o zaman ben üç yüz binden iki bini çıkartırsam iki yüz seksen bin ne yapar bana? Metrekare yapar arkadaşlar. Bunları lütfen tekrar söylüyorum. Durdurup durdurup videoyu çocuklar yapmaya çalışın. Hemen bu soruya bakalım. Kemal Bey bir dönüm arazisinin dört yüz elli metrekaresine barınaklar yaptıracak. Her barınağa her birinin kırk beş kilogram mama konulacak. Buna göre barınak toplam kaç kilogram mama konulmaktadır? Herkes okudu değil mi? Şimdi bakın arkadaşlar. Benim bir dönüm arazim demek bana bin metrekare mi demek? Evet, bin metrekare. Bunun dört yüz elli metrekaresine her biri elli metrekare olan barınak yaptıracakmış. binin dört yüz ellisine, tamam mı? bin metrekare arazisinin dört yüz ellisine her biri elli metrekare olan barınaklar yaptıracakmış. Peki ben dört yüz elli metrekareye kaç tane barınak yaptırırım? dört yüz elliyi elliye böldüğüm zaman dokuz tane barınak yaptırır mıyım ben? dokuz tane barınak yaptırdım.
dokuz tane barınak yaptırırız. Bizden istenen ne? Barınakların her birine kırk beş kilogram mama konulacakmış. Günlük toplam kaç kilogram mama konur? O halde bulmak için de dokuz çarpı kırk beş der miyiz çocuklar? kırk beş. Bakalım kaç kilo? dört kere, beş kere dokuz kırk beş, elde var dört. otuz altı, dört daha kırk. Yani dört yüz beş kilogram benim neye ihtiyacım var günlük? Mamaya ihtiyacım var çocuklar. Evet. Şimdi bakıyorum. Hemen bir kişi yirmi dört ar ölçüsündeki bahçesini. Şimdi bakın arsa ben ne biliyordum? Bir ar eşittir bana yüz neydi çocuklar? Metre kare. Bunu biliyor muyum? Evet biliyorum. O halde yirmi dört ar bana ne yapar? iki bin dört yüz metre karelik benim neyim var çocuklar? Arsamız var. Tamam mı? üçte ikisine havuz yaptırıyorum. sekizde birine sebze ekmek için kullanıyorum. Pardon, burada kalan demiş mi? Bir dakika ona bakalım. Hayır, kalan dememiş. Tamam. Devam edelim. üçte ikisine havuz yaptıracaksam iki bin dört yüzü üçe böldüm sekiz yüz. iki ile çarptım bin altı yüz. Yani bin altı yüz metrekaresine ben ne yaptırdım? bin altı yüz metrekaresine ne yaptırdık? Havuz yaptırdık. Havuz. Peki sekizde birine sebze dikmek demek. Yani üç yüz metrekaresine de sebze mi diktik biz? Evet, üç yüz metrekaresine de sebze diktik. Geriye kaç metrekarelik alan kaldı? E, toplam benim kullandığım alan bin dokuz yüz metrekare mi? Evet, bin dokuz yüz metrekare. bin dokuz yüz metrekarelik alanı kullandımsa geriye kalan iki bin dört yüzden bin dokuz yüzü çıkarttığım zaman benim alanım ne kadar kalır çocuklar? beş yüz metrekare kalacaktır çocuklar. beş yüz metrekare pardon. Evet. Evet, bir kenar uzunluğu kırk metre olan kare şeklindeki bahçenin kenar uzunluğu beşte bir oranında azaltılıyor. Buna göre arazinin yeni alanı kaç dönümdür diyor. Hemen bakalım. kırk metreymiş çocuklar alanı. beşte biri oranında azalması demek. kırkı beşe bölersek kırk bölü beşten sekiz mi olacak bize? sekiz azalıyor. Yani kırk iken sekiz azalması demek yeni kenarımız otuz iki metre mi oluyor çocuklar? otuz iki metre oluyor. Buna göre arazinin yeni alanı kaç dönümdür diyor. O halde arazinin alanını bulmak için otuz iki çarpı otuz iki der miyiz? otuz iki metre. Ama bizim sonucumuz kaç olacak? Metrekare. Yani otuz iki ile otuz ikiyi çarpacağım metrekare. Ama benden kaç dönümdür istiyor. O halde kaç dönüm olduğunu bulmak için de ben bu bulduğum sonucu neye böleceğim? Bine böleceğim arkadaşlar. Evet, hemen şu soruya bakalım. Yandaki eşkenar dörtgenden oluşan şeklin verilen sarı boyalı alanı dokuz metrekare olduğuna göre pembe boyalı alanı kaç ardır? Bakın arkadaşlar, bunlar eş karelerden oluştuğuna göre bir, e, hemen kalemi alalım. bir, iki, iki, dört, altı, yedi. Yani yedi çarpı dokuzdan yedi çarpı dokuzdan bana altmış üç metrekarelik alan mı? Pembe boyalı alan. Ama benden ne olarak istiyor bunu? R olarak istiyor. E ben bunu hemen yüze bölersem ne kadar metrekare olduğunu bulur muyum? Bu da bize ne yapar? yüze böldüğümüz zaman sıfır tam yüzde altmış üç R'dır çocuklar. Çünkü yüz metrekare bana bir R yaptığı için daha bu bir R olmuş mu? Olamamış çocuklar. Evet, inşallah sizinle canlı dersimizde bu soruların ünite değerlendirme sorularını çözeceğim. Çocuklar, arazi ölçülerini lütfen tekrar ederek soruların her birini tek tek yapıp videonun başlığına dönüp bilgileri öğrenerek devam etmenizi isteyeceğim sizden. İnşallah diğer video dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın çocuklar.